Günaydın, tünaydın, iyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler. Günün hangi saatinde beni izliyorsanız kanalıma hoş geldiniz. Sepetimin üzerinde de gördüğünüz gibi bugünkü konumuz kalp kalbe karşı çiçeği. Şöyle bana geleli üç dört gün oldu ama bu torf çok su tuttuğu için saksı değiştirme kararı aldım. E, çünkü şöyle görüyorsunuz, şunu sökmüştüm nasıl dibi diye. Şöyle bunun yumruları var, böyle minik patates soğan şeklinde. Ee, o şekilde ürüyor. Kökünde yumru oluşuyor. Bunu söktüm. Şu kırmızı saksıyı hiç ellemedim. Şöyle bundan da çelikler de çıktı. Ben çelik almadım ama çelikler çıktı. Şöyle suda köklendirme yöntemiyle onları da üreteceğim. Bir cam bardağın içine su doldurdum. Şöyle üzerini streçle kapattım ve dallarını da streçten içeriye şöyle koyup uçlarının suya değmesini sağladım. Bu şekilde kök vereceklerdir zamanla. Şöyle iyice değsin suya. Bu da bir üretim yöntemi, suda köklendirme diyorlar. Şimdi bunların saksısını değiştireceğiz beraber. Ve içi nasılmış bir bakalım. Evet, söylediğim gibi ben şöyle saksıyı biraz kurcalamıştım ve içinden bir yaprağın ucunda yumru çıktı. Şöyle yaprağımız da kopmuş. Şunu açalım beraber. Aa, evet, bu da yumruluymuş arkadaşlar. Yani bu demek oluyor ki üretmek daha kolay olacak bizim için. Şöyle hemen bir saksı altı getireyim. İçini dökelim. Başka yumru kök var mı kontrol etmek istiyorum. Şurada bir kök var ama herhalde bu bunun kökü değildir. Bu şekilde küçük saksılara ekmeyi düşünüyorum ayrı ayrı. Bu arkadaşlar da e, bir sukulent çeşidi aslında ve sukulentler gibi böyle havalı toprakları seviyorlar. Bol drenajlı.
Şöyle hemen ekime geçelim. Şöyle küçük üretim saksısı kullanacağım. E, altı delikli. Kalp kalbe karşılar da bir sukulent çeşididir arkadaşlar ve tıpkı diğer sukulentlerimiz gibi e, bol drenajlı toprakları severler. Şöyle yumruyu yerleştiriyorum. Şöyle yine diğerinde olduğu gibi ikişer ikişer ekmeyi düşünüyorum. Şöyle şunu hemen biraz kapatalım köklerini. Şu diğer yumruyu koyalım. Onun üzerinde kapatalım. Evet. Bu şekilde köklerinin su içinde kalmaması gerekiyor. Yoksa çürüyebilirler. Bu toprak değişimi esnasında birkaç yaprak kaybetmek doğal bir süreç. Bunun için yapacak bir şey yok. Bunların bir üretim şekli de arkadaşlar. Şöyle dallarını toprağa değdirerek bu şekilde şöyle toprağa değmesini sağlayarak üretim yapılabilir. Bu tamamen yani dallarının toprağa değmesiyle ya da suya değmesiyle üreyen bir tür. Tabii suya değmesiyle derken hani çamurlu sulu bir toprağa değil, suda köklendirme için ayrıca. Evet, hemen diğer güzelliği alıyoruz. Yine toprağını koyduk. Toprağım e, Beybek gübrenin kaktüs ve sukulent toprağı. Bunların hepsini ayrı ayrı ekmeyi düşünüyordum. E, ama öğrendim ki bu çiçek böyle sıkışık tepişik yaşamayı seven bir bitkiymiş. O yüzden ikişerli ekeyim ben.
Büyüsün, çoğalsın. Daha sonra yine büyütürüz saksısını. Şöyle yine iki adet saksım olmuş oldu. Bir de iki tane dalım daha var. Suda köklendirme yöntemiyle e, köklendirmeye çalıştım, üretmeye çalıştım. Şöyle umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Şu kopan yaprağı da hemen şuraya koyuyorum. Evet, ekimimizi yaptık. Bunları asla tam güneşe bırakmıyoruz. Ben şu an çekim için kısa süreli tam güneşteyim arkadaşlar. Ee, yarı gölgede çok mutlu büyüyebiliyor bu arkadaşlar. O yüzden yarı gölge bir konuma koymak arkadaşlar için en güzeli. Şöyle görüyorsunuz yapraklarının güzelliğini. Sulamasını da yine toprağı kurudukça yapıyoruz. Diğer tüm sukulentlerimiz gibi. Şimdi ben bunları içerideki yerlerine alıyorum. Videomu beğenirseniz kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Orada da farklı içerikler üretmeye çalışıyorum. Hem bilgilendirici hem de eğlenceli. Beni izlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Çiçekle kalın.